Merhaba arkadaşlar. Uzun bir aradan sonra futbola geri döndüm. Manisa FK Kulübü çatısı altında sporcu izleme, yani scout görevinde bulunacağım. Bu görev kapsamında yurt içi ve yurt dışı birçok kulübü ve futbolcuları takip edip kayıt altına almış olacağız. Bu haftaki programımızı Fransa'ya yaptık. 4 günlük bir program. Çeşitli kulüp ve futbolcuları canlı olarak izleme imkanı bulacağız. Umarım keyifli ve verimli bir program olur. Fransa programı Paris'e olacak. 4 günlük. Adnan Menderes'ten bindim. Şu an İstanbul Havaalanı'ndayım. Buradan aktarmalı olarak Paris'e uçacağım. Fransa'ya, Paris'e indik. Bizi Paris Havaalanı'na burada yaşayan Metin abimiz karşıladı. İş insanı. Burada sporla ilgili çevresi var. Sağ olsun daha önce de bizi gezdirmişti burada. Şimdi onunla 3-4 günümüzü geçireceğiz. Bugün de hangi maça gidecektik abi?
Rouen.
Rouen Nîmes maçına gideceğiz.
Nîmes.
3. Lig. Şimdi yoldayız. O tarafa doğru gidiyoruz. Rouen stadına giriş yaptık.
Hocam şöyle
Rouen Nîmes maçını seyredeceğiz. 3. Lig takımı Fransa. Fransa 3. Ligi Rouen takımının VIP maç öncesi salonu. Millet buraya keyifli bir vakit geçirmeye geliyor. Rouen stadı. 3. Lig. Rouen Nîmes maç öncesi. 3. Lig takımı, 3. Lig karşılaşması. Organizasyon sanki Süper Lig karşılaşması gibi. Bugünkü karşılaşma yine Fransa 3. Liginden Versailles takımının stadın önüne geldik.
Üçüncü lig takımın stadı dıştan. Bakalım içeri girince de göreceğiz. Türkiye'deki statlarla hem karşılaştırmış oluruz. Fransa 3. Lig takımlarından Versailles'in stadındayız. Burada da çoğu statta olduğu gibi VIP bölümünde maç öncesi ikram bölümleri var. Henüz daha maça 1 saat 15 dakika var. Ona rağmen her şey hazırlanmış. Ve sahneye çıkıyoruz buradan. Küçük bir stat. Ama her şey planlanmış, programlanmış.
Très heureux de vous retrouver en cette 20e journée du championnat de France de National. Ce soir, nous recevons le Football Club Aubagne, promu de National 2 de la saison 2023-2024. Vous êtes accueillis par le Football Club Versailles. Chers supporters, supportrices, notre dernière rencontre face à Aubagne s'était soldée par un match nul, 3 buts partout. Un match tendu.
Arkadaşlar, Fransa'ya geldiğimiz iki günde iki karşılaşma seyrettik. Bunlar da 3. lig takımları. İlk gün Rouen takımını seyrettik. İkinci günde Versailles takımını seyrettik. Dediğim gibi bunlar Fransa 3. Ligi. Öncelikle bunlarla ilgili stat ve takımlarla ilgili küçük bilgiler vermek istiyorum. <clears throat> Fransa 3. Ligi olmasına rağmen stat girişleri, stadın konumları gerçekten fevkalade. Türkiye Süper Lig ayarında. Şöyle örnek vereyim. Bizler Türkiye'de protokol tribününde genelde maçları izliyoruz hocalar olarak. Burada da aynı seviyede maçları seyrettik. Ama buradaki fark maç öncesi ve maç arasında, maç sonrasında gerçekten yeme içme konusunda özel bölümler yapmışlar. Buralarda gelen aileler aileleriyle geliyorlar, çoluk çocuğuyla geliyorlar. 3-4 saat en azından güzel vakit geçiriyorlar burada. Gerçekten futbol kültürünü oluşturmaya çalışmışlar. Bu gerçekten imrenilebilecek bir ortam. Umarım Türkiye'de de böyle güzellikleri ikincilik ve üçüncülüklerde de gösteririz.
Takımlara gelecek olursak Fransa bilindiği üzere Afrikalı oyuncuların çok olduğu bir ülke. Üçüncü liglerde gerçekten siyahi yabancı oyuncular çok var. Bunlar tabii atletik özelliklerle ön plana çıkıyorlar. Bunların içinde gerçekten Türkiye'de oynayabilecek kapasitede oyuncular var. Bunların tespitiyle ilgili raporlama yaptık. Umarım güzel şeyler çıkartırız. Merhaba arkadaşlar. Fransa programının son gününde Auxerre Toulouse maçına geldik. Lig 1 karşılaşması. Stat'tayız şu an, stada giriş yapıyoruz. İlgi alaka çok iyi hafta sonu diye.